Bayramı bayram yapan aile, samimiyet, dostluk ve muhabbettir. Kurban Bayramı vesilesiyle ilçemizin dört bir yanındaki hazırlıklarımızı tamamladık. Başakşehir'imizin manevi mekanlarının başında gelen camilerimizin her köşesini temizledik ve çevre düzenlemelerini tamamladık. Zabıta ekiplerimiz de bayram süresi boyunca kaçak kurban kesimlerin önüne geçmek adına ilçemizin her köşesinde denetimlerine ara vermeden devam edecek. Sevdiklerimizi düşünelim, hızımızı düşürelim. Bayram vesilesiyle yola çıkacak komşularımıza trafik kurallarına uymaları, kemerlerini mutlaka takmaları ve hız yapmaktan kaçınmalarını bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Aileniz ve sevdiklerinizle birlikte mutluluğun şehrinde sağlıklı ve huzurlu bir bayram geçirmenizi diliyoruz.